Evet, 19. soruda arkadaşlar bir eserden söz ediyoruz. Bu eserin sahibi olan sanatçı kimdir diye sorduk. Eserimizin adı arkadaşlar Anadolu Notları. Şimdi biliyorsunuz bu Reşat Nuri Güntekin'e ait bir eserdir. Milli Eğitim Müfettişliği yaptığı dönemde Cumhuriyet'in ilk yıllarında bir gezi yazısı olarak kaleme almıştır. Müfettişlik dolayısıyla gezdiği, gördüğü yerleri çok düzenli ve kronolojik olmamakla birlikte notlar tutarak yazmıştır. Adı da zaten buradan gelmektedir. Anadolu Notları, Anadolu'yu da görev yaparken tuttuğu notlar. Burada işte dönemin Anadolu kasabalarını, ondan sonra kaldığı mekanları, yaşam koşullarını, Anadolu insanının özellikle de işte yoksulluğunu, mahrumiyetini dile getirir. Savaştan çıkmış bir halk vardır. Bir sürü eksikle karşı karşıyadır. Bunları arkadaşlar ifade ettiği eserdir. Dolayısıyla arkadaşlar cevap şıkkımız Denizli maddesi olur.